Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Unity serimizde karşınızdayız. Bu serimizde sıfırdan oyun yapacağız. Artık oyun yapalım diye istekler gelmeye başladı. Ben de yeni oyuna başlayabiliriz diye düşündüm. İki farklı seçenek vardı önümde. Ya bilgisayar oyunu ya da daha basit ve hızlı mobil oyun yapacaktık. Bir mobil oyun şirketi olduğumuz için mobil oyundan başlamayı tercih ettim. İlerleyen zamanlarda istersek diğer alanlara da yavaştan geçeriz. Tam olarak nasıl bir oyun yapacağımı bilmiyorum. Artık ilerledikçe <laughs> e, beraber göreceğiz. Çünkü ben de emin değilim. Ne yapacağımı önceden düşünmedim. Bakacağız. Bu sistemde kullanacağım bazı uygulamaları workshoplarda, yani Discord'umuzdaki workshoplarda gösterdik. Eğer hala Discord'umuza üye değilseniz Discord'umuza katılıp oradaki workshoplara da ücretsiz bir şekilde katılıp dersler alabilirsiniz. İnsanlarla tanışıp ekipler bulup ekiplere katılabilirsiniz deyip yavaştan sistemimize geçelim. Şimdi öncelikle oyuna başlamadan bizim kullandığımız temel bir sistem var. Her oyunda geçerli olan. Gerek dosyalama tipi olsun, gerek oyun e, logic'i olsun. Öncelikle dosyalama için texture dosyamız var. İşte burada karakterler falan filan var. Biz nasıl çalışıyoruz? Eğer Aztech Games'te bir çalışan olsaydınız ya da herhangi bir oyun stüdyosunda çalışan olsaydınız ki özellikle hyper casual ağırlıklı, genelde bu veya buna benzer bir yöntem izlemek, eğer çalıştığınız yer yapmıyorsa dahi sizi e, birkaç adım ileri taşıyacaktır. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi biz e, nasıl kodlamada O O P, yani Object Oriented Programming dediğimiz nesne tabanlı bir programlama yapıyorsak dosyamızda aynı şekilde aslında tercih ediyoruz. Nedir? Dosyamızda bizim Object Oriented olması lazım. Şimdi burada Object Oriented dediğimiz, biz normalde genelde o eğer e, birkaç kez Unity ile uğraştıysanız genel dosyalama yapı, işte sahneler, texture'lar, işte buraya açarsın, materyal dersin, işte başka bir dosya olur, mesela animation dersin. Bu ne olur? Bütün oyunun materyalleri burada olur, bütün animasyonlar burada olur, bütün texture'lar burada olur vesaire vesaire ve oyun büyüdükçe bunlar birbirine girer. Biz burada nesne tabanlı yapıyoruz. Aslında nesneye ait bir dosya oluşturuyoruz. Şimdi bizim bir player objemiz olacak. Ben buraya player dosyası oluşturuyorum. Player'ın içerisine girdiğimde boş, bakın. Benim player'ımın neyi var? Bir kere modeli var. Hemen C T R L D ile duplicate ettim. Neyi olacak? Prefab yapabilirim. Prefab olacak. Neyi olacak? Animasyonlarımız var. Tabii ki de materyal atayacağım. Daha güzel bir görsel elde etmek için. Script'im olacak. Evet, e, player scriptlerini de yine burada. Yani genel bir script, e, script klasörümüz olmayacak. Player'a dair her şey burada bulunacak. İhtiyacım oldukça ekleyeceğim. Şimdi öncelik bunları alıp player'ımın içine atıyorum. Multiple scene'i kullanıyoruz. Yani bu tekniği kullan, tercih edebilirsiniz, tercih etmeyebilirsiniz. Zorunlu değildir ama gerçekten faydası var. Şimdi main scene ve level scene'im var. Buradaki e, sample scene'imi hemen asset klasörüne atacağım. E, Ee, tabi bunların arasında farklılık olacak. Şu texture'ımı main scene atıyorum. Şimdi bu bizim ana sahnemiz olacak. Peki multiple scene dedim. E, detay vermek gerekirse bu multiple, multiple scene nedir? Yani e, bizim bir tane main scene'imiz var. Biz level arasında geçişlerde aslında ikinci bir sahneyi oyuna yüklüyoruz. Bakın, bu ikinci sahnedir. Ben buraya bir küp oluşturuyorum. Şu sahnemi kaydettim. Şu an kaydettim. Oyunumda level geçişlerinde sahneleri değiştiriyorum. Bu benim birinci sahnem. Ben bu sahnemi kaldırdığımda bakın kübüm gitti. İkinci sahnemi koyuyorum. Sonra üçüncü sahnemi. Bu şekilde level geçişi yapıyorum. Benim bir tane de ana sahnem oluyor. Bu main scene dediğimiz ana sahne ve oyun boyunca hiçbir zaman değişmiyor. Tekrardan yüklenmiyor. Bir kere yüklenip sabit kalıyor. Ne amaçla kullanacağımızı zaten ileride anlayacaksınız. Bu şekilde bir teknik kullanıyorum. Temel prensip budur. Birden fazla sahnede kullanabilirsiniz. Gelelim main scene'e. Main scene'imiz bizim aslında biraz daha yönetim sahnemiz. Main scene'de ne kullanıyoruz biz? Bir manager'ları, yani Game Manager, Level ve U I Manager dediğimiz her sahnede aynı olan e, manager'ları kullanıyoruz. İkinci olarak U I sistemimizi burada barındırıyoruz. Yani U I sisteminden nedir? Bizim işte canvas'ımız işte, e, oyunu açtığında play butonu, işte next level'dır. Kaybettiğinde karşına çıkan ekran. Bu her sahnede, her level'da olan şeyler. Biz her level'da ve sahnede olan şeyleri main scene'de barındırıyoruz. Avantajı nedir? Her sahne yüklediğimizde bunları tekrar yüklemiyoruz, renderlamıyoruz ve garbage collection'ı e, yormuyoruz. Böylelikle kısaca özetlemek gerekirse optimize bir şekilde hızlı bir oyun elde ediyoruz. Visual kısmında Direction Light ve Main kameram var. Genelde bu main scene'de olmuyor bu tarz objeler ama farklı bir obje kullanacağımda Manager veya U I ise Visual'da yine barındırabilirim veya adını kendi kullandığım ayara göre değiştirebilirim. Şimdi Canvas'a geçmeden önce önce Game Manager'ımızı yapalım. Şimdi bizim burada sahnelerimiz var. Bakın, Main Scene'i Main Scene klasörüne, Level Scene'lerini de Level Scene klasörüne koydum. Burada level'larla alakalı level bir, level iki, level üç ile alakalı bütün dosyalarım benim burada olacak. Prefab'lar, modeller, cartlar, curtlar ama yine nasıl O O P'ye uygun. Yani bir enemy barındırırken direkt buraya atmayacağım. Enemy klasörünün altında kendi materyali vesaire olacak. Bunun avantajı nedir? En büyük avantajı, ben eğer burada bir player, bu oyunumdaki karakterimi yeni bir oyunda, başka bir oyunda tekrar birebir kullanmak istiyorsam ya da bir yere taşımak istiyorsam tek yapmam gereken şey bu player karakterini export package yapıp dışarı aktarmak. Ee, diğer türlü olsaydı ben modeli taşırsam animasyonu gelmeyecek, materyali gelmeyecek, işte prefab'ı gelmeyecek, script'i gelmeyecek. Bütün şeyleri tek tek yapmam gerekecek ve belki aralarında hata olacak, e, sıkıntı çıkacak ama ben bu şekilde yaptığımda Player'ımı direkt taşırım, enemy'mi direkt taşırım, canvas'ımı taşırım. Aklınıza gelecek her şeyi obje bazlı yaptığımızda, yani bütün kendisini ilgilendiren şeyler aynı dosyada olduğunda tutup her yere taşıyabilirsiniz. En büyük avantajlarından biri bu. İlk script'im Game Manager'ım olacak. Hatta Game Manager'dan önce şunu yapalım. Singleton'ı yazalım. Biz bunu yine workshop'ta yapmıştık. Ee, kanalımızda da bir Singleton videosu var ama bu workshop'ta benim gösterdiğim genelde videolarını çekip koymuyorum. Ee, tekrar dile getireyim. O yüzden Discord'daki workshop'lara katılmanız önemli. Ee, orada daha fazla farklı içerikler ve artık ileri, yani junior seviyesinin de belki e, junior'dan mid'e geçişlerde kullanacağınız teknikleri gösteriyoruz. YouTube'a bilerek çekmiyorum. Workshop'a gelenlere ödül niteliği de taşıyor. Singleton'ı oluşturuyorum. Onu bekliyoruz. Bizim bir Singleton klasörümüz var. Buraya tekrardan hemen bir Game Manager de oluşturayım o oluşurken. Bir dosyanın adına Game Manager derseniz şu şekilde G, G'si ve M'si büyük birleşik bir şekilde derseniz zaten dosyanın folder bakın çark şeklinde bürünüyor. Aslında bu ayarlar gibi işte bir çarka dönüşüyor. Bu Unity'nin kendi şeyi, adı Game Manager olan script'i çark yapıyor. Hani buna ayrı bir ayar yapmanıza gerek yok. Default'u böyle geliyor. Bir kolaylık sağlıyor. Zaten isterseniz buradan farklı bir ikonda seçip verebilirsiniz. Ben böyle kullanacağım. Bakın renklerimiz geldi. Şimdi yapacağım işlem, bu fazlalıkları siliyorum. Kısaca siz şunu yapabilirsiniz. YouTube'daki e, Singleton videomuzu izleyip Game Manager için kullanacağız bunu. Game Manager'ı Singleton yapabilirsiniz YouTube'daki videomuzu izleyerek. Yani siz bunu yapmak yerine tamamen Game Manager'ı Singleton yapabilirsiniz. Awake vesaire ekleyip. Buraya ne yapıyorum? Bu sefer Game Manager Mono Behavior yapmıyorum. Game Manager'ı Singleton yazıyorum. Ve buraya kod kalabalığını azaltmak ve işimi kolaylaştırmak adına yazdığım bir ön kodtu kendi. Şimdi benim Game Manager'ımda e, ben genelde mobil oyunlarda kullandığımız dört farklı e, state olur. Enum kullanırız. State machine yapabilirsiniz. İşte nedir? Bir oyun başlarken bir başlangıç ekranı olur. Oyun ekranı olur. Oyunu kazanırsan bir next level, kaybedersen de bir game over ekranımız olur panelleriyle beraber. Şimdi önce bunun ön hazırlığını yapacağım. Public Game Object diyorum. Benim üç tane panelim var bu start bunlar için. Start panel P diyorum direkt. Next P. Yani bunlar panelin kısaltım olarak kullanıyorum. Siz farklı bir isim verebilirsiniz. Start P, In-game P, Next P, işte başlangıç, oyun ekranı, Next level veya Game Over ekranı şeklinde. Bir de ben genelde e, bir Countdown kullanıyorum. Bu countdown ne için var? Yine oyunun hissiyatını, özellikle hyper casual alanında çalışanlar için bilir ki hissiyat çok önemli. Hissiyatını vermek için kullandığım bir şey. Yani bu bir geri sayım süresi. Atıyorum siz finish'e geldiniz. Hemen finish ekranı gelmiyor. Bu işte iki saniye belirleyin. iki saniye sonra geliyor. Yani benim belirlediğim countdown süre sonra geliyor. Neden? Çünkü direkt finish'e gelir gelmez ekran çıkınca oyuncu ne olduğunu anlamıyor. Ona bir dinlenme, işte ekrana bakma, karakter belki dans ediyordur, bir animasyon vardır, işte havai fişek patlıyordur. Yani oyunu kazandığında oyuncuya kazandığını anlaması için, nefes alması için bir süre veriyoruz. Ekran gelmeden, buton çıkmadan veya level geçmeden önce. Bunu onun için kullanıyorum. Şimdi multiple scene için yapacağım bir işlem var. Serial field kullanıyorum. Ee, normal level geçişlerini biliyorsanız işte load scene vesaire kullanılır. Bizim multiple scene'de async ismi kullanılır. Yani bu nedir? Asimetrik çalışması demektir. Asimetrik çalıştığında biz bir sahneden bir sahneye geçmiyoruz. Sahneleri istediğimiz zaman asimetrik olarak yükleyip load veya unload edebiliyoruz. Hemen artık state'lerime geçebilirim. İlk state'im oyun state'leri. Buna genelde buraya public game state, küçük harflerle game state. Ben böyle tercih ediyorum çünkü bu logic'i bir, bir daha başka bir yerde kullanmayacağız. Yani bunu yazdıktan sonra tekrardan bu neymiş ya da üstüne değişiklik yapalım gibi bir ihtiyacımız çok fazla olmayacağı için, dönüp bakmam gerekmeyeceği için karışık olabilecek şekilde bile yazabiliyorum. Ne kadar karışık olmasa da, olur da karıştırırım düşüncesi bile olsa ben artık buna bir daha dönüp bakmayayım. State'lerimizi yazdık. Enum state'lerimizi yazdık. Önce bir void start'tan başlayalım. Bir void start'ımız var. Hemen altına up, neyse bunu bitirince yapalım. Öncelikle diyorum ki start'ta oyunum benim game state nokta start'a başlasın. Yani ben oyunum play'e basar basmaz benim state'im game start olsun. Şimdi void update kısmındayız. Buraya bir switch case yapacağız. Switch diyorum. İçerisine game state yazıyor. Case game state nokta start'sa biliyorsunuz iki nokta üst üste koyuyoruz. Şimdi buraya metotlar oluşturacağım. O yüzden boş bırakıyorum. Metotları oluşturunca yazacağım. Ve bunları bütün enumlar için yapıyorum. In game, finish, game over. Bu neydi? In game. Yazarken de sırası sıralı olmasını ter, e, tercih ederim. Daha iyi olur. Yani başlangıç, oyun içerisi, kazanma, en sonunda kaybetme şeklinde yazıyorum. dört tane aşamayı da yazdım. Şimdi bunların karşısına yazacağım switch case'ten karşısına yazacağım metotları öncelikle oluşturmam lazım. Bu şekilde yazdım. Şimdi bunları bunun karşısına yazabilirim.
Bakın, metotlar hemen geldi. Yeşil olarak yandı. Bunların içerisine gelmeden önce benim bir de paneller için bir metot oluşturmam gerekiyor. Şimdi yine bir switch durumumuz var. Switch içerisinde ne yazacağız? Öncelikle buraya bir değişken ataması yapmak istiyorum. Panels panels'ten buraya current panel diyorum. Yani benim şu anki panelim nedir? Bir değişken içerisine gönderiyorum. Bu gönderdiğim değişkeni de switch case'ten e, kontrol edip işlem yapıyorum. Nedir? Case diyorum. Panels nokta start p. Yine üstteki sistemle aynı olacak. Şimdi içlerine ne yazacağız? İçlerine aslında şunları yazacağız. Buraya kadar ne yaptık? Bir enum oluşturduk. Enumlarımızı oluşturduk. Game obje atalama, atamalarımızı yaptık. Yine bir geri sayım süresi koyduk. Enumlardan sonra bir void start'ta oyun başladığında ilk işlemimizi, game state'imizi, oyun durumunu start'a çektik. Update kısmında bir switch kontrolü yapıyoruz. Eğer game state'im başladıysa bu fonksiyon, eğer game state'im oyun içerisindeyse bu, next level olduysa bu, game over olduysa da bu çalışsın diye sürekli update'te check ediyoruz. Şimdi ne yaptık? Bir de panellerimiz için bir durum yazdık. Ne dedik? Bir içine değişken atıyoruz. Bir panelsten bir panel durumu, panel state'i atıyoruz. Bu state'ler de şuradaki yazdığımız state'ler. Bunlardan herhangi birini atamamız lazım içine. Atadığımızda ne yapıyor? Bütün panellerimi öncelikle kapatıyor. Çünkü hangisi açık kontrol etmiyorum. Hepsini kapatıyorum garanti olsun diye. Buradan sonra gönderdiğim paneli diyor ki hangisi diyor. Eğer benim gönderdiğim, buraya gönderdiğim değişken startsa bunu açsın. In game ise bunun görüntüsünü açsın. Next ise bu, game over'sa bunu açsın diyorum. Ve böylelikle oyunum hangi aşamasındaysam doğru panel açılıyor. Bunu yazdıktan sonra artık şu metotlarımın içerisini doldurabilirim. Ne yapıyorum? Panel controller diyorum. Bakın, benden içine bir değişken istiyor. Buna ne diyorum? Panels nokta start diyorum. Start P diyorum. Çünkü game start'tayım. Şimdi bunun hepsini kopyalayıp böyle metotlara at. In game'de in game P, finish'te next P, game over'da da zaten yine game over P olacak. Bakın, şu an ne yaptım? Ben state'im değiştiğimde panellerim de otomatik değişecek. Ekstra bir şey yapmama gerek kalmadı. Mobil oyunlarda biliyorsunuz bir game over butonu, işte bir restart butonu ya da next level butonu var. Onları yazacağım. Public olacak bunlar çünkü buton içerisinden bunları takip etmem gerekiyor. Public void diyorum.
Restart buton diyorum. Bu genelde oyunu kaybettiğimizde restart etmek için veya oyuna bir restart ekstra bir buton kullanırken de aynı script'i kullanacağız. Şimdi bir biraz Unity'mizi açalım. Create empty diyorum altına ve bunun adına Game Manager koyuyorum. Manager'lar klasöründe böyle child objesi yapıyorum ki sahnem yine çok kalabalık olmasın. Direkt e, bazıları bunu child dışında kullanıyor. Yani nedir? Child objesi yapmıyor. Dışarıda kullanıyor. Böyle sadece altına taşıyor. Hani child objesi değil ama altında duruyor yine. Böyle de kullanabilirsiniz. İsterseniz child de yapabilirsiniz. Eğer çok fazla objeniz olacaksa child yapmanız daha mantıklı. Böyle çünkü aç kapayıp kalabalığı azaltabiliyorsunuz ama bizim condition'ımızda aslında child yapmaya da gerek yok. Bu şekilde bakabiliriz. Game Manager içine koyduğumda bak, gördüğünüz gibi benden paneller istiyor. Countdown'um var. Assign Scene Index'im burada ve Game State'lerim var. Enum kullandığımız için böyle bir drop down menümüz çıktı. Şimdi bir e, canvas oluşturacağım. Hemen şöyle asset'ten e, bir U I diyeyim. U I'den bir panel oluşturdum. Bakın canvas'ım geldi. Canvas'ımı U I'ler içine attım. Event sistemimde manager içine attım. Şöyle altına attım, daha doğrusu içine atmayacaktık. Event sistemde bizim e, ekrandaki butonların çalışmasını sağlıyor kısaca. Çoğu kişinin yaptığı bir e, basic hatadır. Genelde bunu siliyorsunuz ya da yüklenmemiş oluyor. E, dışarıdan paket aldıysanız. Diyor ki benim butonlarım çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Event sistemin olmayabilir sahnende. Bu sana dipnot olsun, aklında bulunsun. Şimdi buna bir e, text yazacağım. Şöyle iki boyutluyu alıp üstüne yaklaşıp şöyle bakacağız. Şu start panelim. Start panel dedim. Bunu duplicate ile çoğaltacağım. dört tane panellerimi oluşturdum. Şimdi Game Manager'da tek tek atamamı yapıyorum. Start'a start, in game'e in game, next'e next, game over'a game over. Sadece anlamamız için şöyle bunun içerisindeki text'i in game, şöyle in game. Şimdi ben play'e bastığımda hop, Game Manager'ımıza tıklayalım. Hiyerarşiden kontrol edelim. Bakın şu an sahnemde hepsi kapalı. Burada durumlarım sabit. Standartta şu an Game State olduğuna bakmayın. Ben oyunu başlattığımda değiştirdiğim için böyle bile next bile olsa play'e bastığımda start'a dönecektir. Bakın start oldu. Şu an oyunum start'ta. Ben artık enumlarımı değiştirdiğimde ne oluyor? In-game yaptığımda bakın hem soldan hem ekrandan takip edebiliyorsunuz. Şöyle in-game panelim açıldı. Ben buradan next yaptığımda next panelim.
Game over yaptığımda game over panelim açıldı. Yani aslında ben e, logic'imi kurmuş oldum bir noktada oyun için. Start ekranından oyunumu başlatmak için buton kullanabilirim. Bir play butonu kullanabilirim. Ya da genelde mobilde tap to play olduğu için, yani tıkla ve oyuna başla dediğimiz için biz ne yap ne kullanıyoruz? Biz ekrana tıklar tıklamaz e, oyunu oynatıyoruz. Buraya ne diyoruz? Hemen panelin altına diyorum. Çünkü paneller öncelikle açılsın diye, burada bir logic işlemi oluyor diye. Bu işlem sonrasında devam etsin. Bu execution order'dan sıra, kodun çalışma sırasına göre. Genelde bütün kodlarımı yazacaksam metodun içine bunların altına yazmaya özen gösteriyorum. Yazmazsanız da sıkıntısız çalışır bu arada ama riske atmayalım. Any key diyorum. Any key down diyeyim. Ve diyorum, burası önemli. Game state eşit eşittir. Şöyle game state nokta start. Yani gerçi game start'ın içerisindeyiz. Buna gerek yok. Bunu update'te kullanırsanız diye game state'imi değiştiriyorum. In game'i alıyorum. Ne yaptım? Game start'taysak herhangi bir tuşa bastığımda oyunum in game olsun dedim. Şimdi ben play'e bastığımda input any key down dediğimizde herhangi bir tuşa bastığımızda oyunumuz başlayacaktır. Bakın, start'ta ekrana bir kere sol tıkla tıkladım, in game'e geldi. Şu an oyunum start'tan in game'e geçiş yaptım. Yani başlangıç ekrandan oyunuma geçiş yaptım. Bizim burada nelerimiz eksik kaldı? Butonlarımız eksik kaldı. Ee, ve yine assign sahne geçişimiz eksik kaldı. Biz multiple scene kullandığımız için ona göre birkaç kod yazmamız gerekiyor normal kodlardan ziyade. Öncelikle game scene'de e, start'ta bizim main scene'imiz var ama level sahnesini yüklememiz lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Altına if diyorum, scene manager, scene manager diyorum. Hemen yukarıya using'i ekledi bakın. Kendisi otomatik ekledi. Ben koduma devam ediyorum. Scene manager nokta scene count, yine scene manager nokta, genelde load scene kullanırız ama biz burada load scene assign kullanıyoruz. Ve buraya başta belirlediğimiz assign index yazıp load edit mode additive diyoruz. Bunların farkı nedir? Hemen şöyle load scene modda baktığımızda iki tane değişken var. Biri additive, biri single. Additive neymiş? Adds the scene to the uh, current loaded scene, yani zaten yüklü olan sahneye ekstra bir sahne ekliyor. Single yaptığınızda da bütün sahneleri kapatıp bu sahneyi yüklüyor. Yani bizim normal sahne geçişimizdeki default ayarımız single. Biz burada additive olarak belirtiyoruz ki birden fazla sahnemiz yüklenmiş olsun. Bu bizim start içinde. Şimdi gelelim restart ve next level butonlarına.
Böylelikle butona bastığında sahnelerim yüklendi. Hem de state'im artık start oldu. Çünkü biz in-game'deydik. Yani hatta in-game'de değil, in-game'de de olabilir ya da game over'daydık. Artık oyunumuzu ne tarz yazacaksak. Oradan start alıyoruz ki başlangıç lojik, logic'lerimiz tekrardan çalışabilsin. Hatta e, aslında şöyle bir şey de var. Restart'ta bunu yazmamıza gerek yok. Çünkü biz Game State'te e, bunu bu işlemi yapıyorduk. Mesela bunu silebilirim. E, ve deneyebiliriz. Normalde yaz- yazıyordum ben ama şu an dikkatimi çekti. Bayağıdır bakmıyordum ben de. E, silip silsek de çalışır büyük ihtimalle. Deneyip göreceğiz. Next level'ımda yazmaya başlayacağım. Next level'ımda şöyle e, biraz uzun olacak. If diyorum. Scene Manager nokta scene count build settings, yani benim build settings'teki sahnemin sayısı assign index artı bire eşitse. Peki bunu ne için kullanıyorum? Genelde biz mobillerde biliyorsunuz sınırsız sahne yapmamız zor. Hani bir e, generate map vesaire kullanmıyoruz günümüzde. Bunun için ne yapıyoruz? Atıyorum oyununuzda on tane bölüm varsa e, on bölümden sonra oyuncu ne yapacak? Oynamayacak mı? Bunun önüne geçmek için biz oyunu on bölümden sonra tekrar başa dönmesini sağlıyoruz. Yani nedir? İşte on bölüm varsa onuncu bölümden tekrar birinci bölüme oynuyor ve oyun hiç bitmiyor aslında. Endless Runner gibi sürekli sonsuza dek oyunu oynayabiliyorsunuz eğer sınırlı bölümünüz varsa. Bu sistem tamamen onun için kurulu. Şimdi bunları buton için ayarladık. Ne ekleyeceğiz? Hatırlarsın bir countdown koymuştuk. Bu countdown'u koyabiliriz. Genelde ben game over'a koyuyorum çünkü oyun biter bitmez leveli yeniden başlatmak, oyuncunun önüne bir ekran çıkarmak oyuncunun olduğunu an- anlamıyor. Kafası karışıyor. Genelde işte hemen öldüğünü an- anlamıyor, idrak edemiyor. Bunun için birkaç saniye e, oyunu gösteriyorum. Oyun ekranını, karakterin öldüğünü anlayacak şekilde gösteriyorum. Sonra paneli koyuyorum. Bunun için mesela artık countdown'u koyabilirim. Eğer sıfırdan küçükse diyorum, panelimi göstersin. Peki niye sıfır, nasıl sıfırdan küçülecek? Bunun üstüne de countdown diyorum. X eşittir time nokta delta time diyorum. Yani zamanla azalsın. Totalde saniye cinsinden olsun diyorum. Yani iki yazdığım için iki saniye sonra panelimi göstersin diyorum. Game over metodunun çalıştıktan iki saniye sonra. Onu da zaten burada state'imize göre çalıştırıyorduk. Şimdi buton ekleyelim ve bakalım oluyor mu? Buraya bir buton ekliyorum. Buton dedim. Şu an buton çok küçük. Butona Game Manager'ı atıyorum. Butonların çalışması için buradaki Game Over ekranındakine Restart butonu. Bakın restart butonu atadım. Next Level ekranındaki, şunu açmayı unutmuşuz. Next Level ekranındaki butonumuza da Next level butonu atadım. Tamamdır. Şimdi bunu kapatabilirim. Şu anda logic'imiz tamam. Kaydediyorum. Bakın oyunuma başladım. Oyun direkt start ekranım geldi. Bir kere tıklıyorum ekrana. In-game'e geçiyoruz. Bakın in-game'deyiz. Şu an oyun ekranımızdayız. In-game'den next level'a veya game over gibi bir condition'ımız yok. Bunu elle değiştireceğim. Artık bir finish ve yarış oyunuysa finish olur ya da başka bir condition olur. Onu sonra bakacağız ama şimdilik elle next level yaptığında bakın next level geldi. Şu an butona bastığımda hata verecektir. Çünkü bizim build settings'te herhangi bir build sahnemiz yok. Çalışması için ne yapmamız gerekiyor? Doğru çalıştığını anlamamız için bizim level scene'deki level'larımızı ve main scene'imizi build settings'e eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu üçünü hemen seçip buradan sürükle bırak yapabilirim. Ekstra add open scene dediğimde main scene'imi de ekledim. Çünkü main scene'imiz şu an açık. En üstte bunu taşıdığımdan emin oluyorum. Bakın en üstte bunu taşıyorum. Ve artık kodumu deneyebilirim. Ve şeyde görmüş oluruz. Bakalım sahneler tekrar ediyor mu yoksa üçten sonra duruyor mu? Game Manager'ımı seçtim. Inspector'dan takip edeceğim. Play'e bastım. Şu an start ekranı, bakın level bir arkada yüklü. Çünkü biz başlar başlamaz oyunumuzun yüklü olması gerekiyor. Atıyorum next level oldum. Oyunu kazandım. Next level butonum geldi. Sol tarafta bakın level bir, iyi dikkat edin, butonuma basıyorum ve level iki yüklendi. Game state'im yine start'a geldi. Ne yaptım? Play'e bastım. Oyunu oynuyorum. Ne oldu? Game over oldum. Bakın iki saniye sonra game over panelim açıldı. Ne yapıyorum? Restart yapıyorum. Yine oyun sahne tekrar yüklendi. Start panelim geldi. Bu sefer oyunumu geçtim. Üçüncü level'dayım. Bir daha oyunumu geçtim. Bakın şimdi bastığımda level biri tekrar yükledi. Böylelikle oyunum aslında sınırsız sayıda oynanabilir oldu. Bakın direkt next level geliyorum. İstersem start'tan game over'a bile geçiş yapabilirim. İlla in game olmasına gerek yok. Ben buradan enum state'imi runtime'da değiştirerek istediğim logic'in çalışmasını sağlayabilirim. Bu bizim bütün oyunlarda kullandığımız temel logic. Bu logic sayesinde siz de artık yeni bir oyuna başlarken e, direkt buradan kopyala yapıştır yaptığınızda işlemimizi kolaylaştıracaksınız. Biz de zaten her oyunda bu logic'i yazmıyoruz. E, hazır olmuş bu logic'i bir kere hazırladıktan sonra sürekli oyunlarımızda kullanıyoruz. Kopyala yapıştırla veya sürükle bırakma neyse ya da bir package olarak atabilirsiniz. İlk etapta dediğim gibi biraz uğraştırır ama uzun vadede çok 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 işinize yarar arkadaşlar. Game Manager'ı bitirmiş bulunmaktayız. Multiple scene'imizi ekledik. Başlangıç logic'imizi oturtturduk. E, dosyaları nasıl yapacağımızı gördük. Bir sonraki videomuzda karakterimizi koyalım. Karakterimize hareket verelim. Animasyon verelim. Ve oyunumuzu yapmaya başlayalım. Umarım video sizin için faydalı olmuştur ki ben olduğunu düşünüyorum. Beğenip Yorum yapmayı, aklınıza takılan soruları sormayı unutmayın arkadaşlar. Aztech ve oyun sektörüne dair haberler almak için bizi takipte kalın. YouTube kanalımızı veya Discord e, kanallarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.